Akıl çemberine devam ediyoruz. Bu bölümde Gazze'yi konuşacağız. A B D Başkanı Joe Biden'ın bir açıklaması var. Şöyle söyledi Joe Biden. E, Gazze'de altı haftalık acil ateşkes için durmadan çalışıyoruz dedi. Ve A B D ordusuna insani yardım için Gazze'de geçici liman kurulması görevi verdiğini açıkladı. Şimdi şöyle, A B D de biliyorsunuz havadan Gazze'ye yardımlar atmaya başlamıştı. Yayının başında hatırlattım. Ee, çok enteresan ve çok üzücü bir olay yaşandı Gazze'de. O paraşütlerden bazıları bugün açılmadı ve o yardım kutuları, o yardım kasaları paraşüt açılmayınca hızla yere düştü ve beş kişi hayatını kaybetti. Şimdi bir yandan o zaten paraşütle atılan o yardım kutuları, yardım kasalarını görünce epey konuştuk, tartıştık. Yani insanları e, maruz bırakıldığı şu duruma bakın diye. Bu kadar kapı var, o kadar yer var. İçeriye niye yardımlar e, gir, giremiyor da havadan paraşütlerle atılıyor? Şimdi bir yandan da bugün, işte bugün değil de dün söyledi galiba Joe Biden bu açıklamayı. İşte biz insani yardım için Gazze'ye, Gazze şeridine geçici liman e, kurulmasını istiyoruz dedi. Bunu Biden söyledi. Şimdi haritada hemen önümde Eray hocamı da alacağım. Şunu soruyoruz, soru çok basit. Joe Biden diyor ki geçici liman kurulması. Şimdi A B D nereye geçici? Gittiği yerlere çöken bir e, ülke. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Gazze'de bu yedi Ekim'deki saldırılardan sonra o biraz böyle e, halının için altına atıldı gibi ama esas bir mesele vardı. Zaman zaman konuşmuştuk ki e, bu gaz sahaları ile ilgili.
Evet. Gazze Marin sahası şurası.
Evet. Heh, bu alanlarda efendim Gazze'nin işte bu bölgede çok sayıda e, gaz sahalarının olduğu kaç mi
Şurası. Yaklaşık otuz beş milyar otuz beş milyar metreküplük bir doğal gaz rezervi Gazze Marin sahasında üç ayrı nokta.
gaz rezervi var? Hı hı.
Biraz büyük yazmış tabii ki, içi göstermiş arkadaşlar ama şurası yaklaşık daha kuzey doğusuna düşüyor şu sahanın.
Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte İsrail'in toplam, yani Filistin'le birlikte toplam sahasındaki gaz yatakları on bir adet gaz yatağı var.
Hı hı. Şimdi A B D'nin, yani Joe Biden'ın yapmış olduğu bu açıklama, geçici liman kuralım da yardımlar havadan böyle atılmasın. Bu limanlarla, işte bu liman sayesinde işte bu yardımları getirelim diyorlar.
Getirin. Evet.
Halbuki birçok kapı var işte, Kerem Şalom kapısı, Erez var, işte bir sürü yerden bu yardımları sokabilir.
Tabii yok yok canım. Yani yapmak istese tabii tabii çok. Re, re.
Niye geçici liman kurmak istiyor ki Joe Biden? Bu gaza çökmek için mi? Yunus Paksoy'a gidelim.
Evet.
Bir Yunus değerlendirsin.
Ondan sonra yapalım.
Sonra hocam harita üzerinde anlatın bize.
Evet.
Yunus Paksoy, söz sende.
Teşekkürler Fulya. Şimdi dün ilginç bir şekilde şuradan başlayalım. Dün Kongrede birliğin durumu konuşması vardı Başkan Biden'ın. Bu sadece yılda bir kere yapılan, müthiş önem atfedilen ve bütün devlet kademesinin bulunduğu bir konuşma. Buradaki bu konuşmadan yaklaşık yedi sekiz saat önce A B D Ulusal Güvenlik Konseyi biz gazetecileri topladı. Ben bir briefing'e girdim. Üç tane üst düzey yetkiliyle ve burada duyurdular bunu. Orada da ekstra bilgiler verdiler. Gerçekten de çok ilginç. Dediler ki bu hani acil bir görev olacak, acil bir misyon emri verildi A B D ordusuna. Bu limanın ana özelliği, bunlar hep üst düzey A B D'li yetkililer. Bu limanın ana özelliği her gün yüzlerce tır ilave yardım kapasitesi sağlayacak bir liman olmasıdır. Karadaki güvenlik konusunda da İsraillilerle bir koordinasyon sağlayacağız diyor. Çünkü o yardımlar inince iş bitmiyor. Bir de onların Gazze geneline dağıtılması lazım. Bunun için de Birleşmiş Milletler ve insani S T K'larla çalışacağız dedi. Burada tabii ilk soru A B D askeri inecek mi sahaya? Yani siz savaş gemileriyle getireceksiniz yardımı.
İnmeden olmaz.
İnecek tabii ki.
Nasıl inmeden olacak? Ya da kim indirecek bunları? Yani B M görevlilerine bizim hiçbir askerimiz inmiyor. Siz gelin alın savaş gemimizden mi diyecekler? Şimdi bir üst düzey yetkili diyor ki planlanan konsept A B D askeri personelinin Gazze sahilinin açıklarında savaş gemilerinde bulunmasını içeriyor ama A B D askeri personelinin karaya çıkmasını gerektirmiyor. Yani savaş gemileriyle gelecekler Gazze kıyısına kadar ama asker inmeyecek sahaya.
Kim
Şimdi bu
Yardım, şimdi
indirecek peki?
birinci bu
yardım yağmalanır, yardım dağıtanların
Dahası
E yani.
şeyi, güvenliği vesaire gibi gerekçelerle
olur. Yani o yardım getiren Amerikan askerlerine saldırı olur yani. Hamas var orada, Kassam Tugay'da.
Hı hı.
gerekçelerle bir yolunu bulacaktır Amerika Birleşik Devletleri. Yani şunu çok net söyleyeyim, hani açıkta askerler gemide bekleyecekle gitmez bu hikaye.
Olmaz. Yani o pratikte olmaz.
Muhakkak yani o, çünkü yardım yağmalanır endişesi var. Silahlı bir güç olmadığı sürece çok net söyleyeyim size, gerçekten yardım yapıyorsanız da o yardımı ulaştırmakta zorluk çekebilirsiniz.
Hı.
Onda da İsrail'den yardım alacaklarını söylüyorlar Özay Bey.
Dolayısıyla ha, İsrail hep Gazze'de kalacak o zaman.
Bir de şu,
E, e, tamam bir sürü kapı var Yunus. İşte Erez'den geçirse mesela.
şu şimdi olayın bu olayın absürtlüğü burada başlıyor zaten. Şimdi sizin bir en yakın müttefik, kimdir en yakın müttefiki A B D'nin? Herkes der ki İsrail. Siz bunlara milyarlarca dolar para, yardım, işte silah gönderdiniz, diplomatik vetolar verdiniz. Yani her şeyi önlerine serdiniz ve bunlar kapıları açmıyor diye siz deniz yolu açıyorsunuz ve oraya bir liman kuruyorsunuz. Ne kadar inandırıcı bunu izleyicilerimizin kararına bırakacağım. Ve şimdi de olayın, özellikle sen de bahsettin hani üstüne basa basa Fulya, geçici liman diye.
Pratikte değil.
Şimdi olayın aslında öyle olmadığını anlatacağım. Çünkü üst düzey A B D'li yetkili dedi ki bize dün.
Bu limanın zaman içinde ticari bir limana dönüşmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Tekrarlıyorum. Üst düzey A B D'li yetkili dedi ki bu limanın, geçici limanın zaman içinde ticari bir limana dönüşmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. A B D ve İsrail Gazze kıyısına geçici tırnak içinde bir liman kuracak ve zaman içinde bu ertesi gün dediler ya hep işte savaş bitti mi ertesi. Ertesi gününde de işte burayı artık bir ticari limana çevirecekler. Peki burayı şu an açlıktan kırılan Gazze'li siviller mi kontrol edecek? Yoksa İsrail ordusu mu kontrol edecek? Yoksa A B D askerleri mi kontrol edecek? Peki burada oradaki doğal kaynaklar ne olacak? Bunların hep soru işareti ama dün benim anladığım ki yani bu isimler gerçekten de buradaki bütün işlemleri yürüten isimler, Başkan Biden'a çok yakın. Açık açık söylediler. Biz buraya limanı kuracağız, sonra da ticari liman yapacağız diye bunları e, söyleyebilirim.
Yeri konusunda bir bilgi var mı Yunus? Çünkü Gazze'de zaten bir liman var. Gazze şehir limanı var. Ha, buraya mı yapacaklar acaba? Yeri konusunda Gazze'de nereye geçici liman kuracakları konusunda bir bilgi var mı?
Yani refah, refah tarafı mı daha kuzey tarafı mı? Belli değil herhalde galiba.
Gazze'de hani bir şehir limanı vardı zaten.
E, bunu, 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 bunu belirli olarak söylemediler. Ya kuzey ya güney dediler. Yani hani zaten hani iki ihtimal var. Ama bir de bugün şunu da ekleyeyim Fulya ben son, ondan sonra bırakayım oraya hani değerli konuklara. Bugün Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi. Bu olay sadece A B D ve İsrail'le sınırlı değil. Bu deniz koridoru nereden açılacak? Güney Kıbrıs'tan. Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'nden. Oradan Larnaka'dan gelecek bunlar. Ve şöyle de ilginç bir şey var. Blinken e, Kasım ayında Türkiye'ye, Ankara'ya geldiğinde Türkiye'den bir önceki durağı Larnaka'ydı. Ve dün üst düzey yetkili biz bunu aylardır planlıyoruz Rum ortaklarımızla dedi. Bugün bu işin içine sadece Rum, İsrail, A B D değil aslında bayağı bir koalisyon oluşturmuşlar. Batı koalisyonu. Kimler var bunun içinde? Ee, hemen söyleyeyim. A B, Avrupa Birliği var. Almanya, Yunanistan, İtalya, Hollanda, Güney Kıbrıs, Birleşik Arap Emirlikleri ve İngiltere. A B D ve İsrail bir de. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. on ülke, bir A B, on ülke Gazze'ye bir liman kuruyor yardım amacıyla. Hikaye bu.
Yerseniz.
Hı, yani.
Şöyle Yunanist
Kusura bakmasınlar yani bunu bu şekilde artık
Yersen.
Yunanistan'ın şeyi vardı.
söylemek zorundayım ya. Yerseniz yani.
E, mesela Kızıldeniz'deki görev gücünün komutanlığını biz alalım <clears throat> çabası vardı Yunanistan'ın. Şimdi e, Larnaka'yı aslında İsrail'deki Amerikan vatandaşlarını tahliye etmek için de kullandı. Yani senin söylediğin mantık şöyle geçerli. Güney Kıbrıs'tan sen yardım alıp normal şartlarda yine İsrail'e, Hayfa'ya getirirsin. Hayfa'dan da araçlarla çok da kolaydır gitmesi.
Hı.
Bir buçuk iki saatte gider.
Evet.
Şimdi bunu yapmak yerine orada bir liman kurma meselesi haliyle bir sürü soru işaretini beraber getiriyor.
Hı hı.
Çünkü hiç unutmayalım, bu olay yedi Ekim öncesinde İsrail ile Lübnan Daha doğrusu İsrail Lübnan'la da deniz yetki alanları anlaşması imzalamaya çalışıyordu. Yani o Doğu Akdeniz'deki o büyük gaz rezervinden maksimum payı almak istiyor ve dolayısıyla Lübnan'la, yani geçmişte savaştığı ülkeyle e, deniz yetki alanlarının görüşmesini yapıyordu İsrail. Dolayısıyla şimdi Gazze'deki kaynakları muhakkak konuşulacaktır.
Bence bir sonraki adımda burada şu var. Yani orada işte petrol, Filistin'de petrol de var. Yani sadece gaz yok ve epey de değeri olan petrol de var. A B D orada kurulacak işbirliğinin bizzat içinde olmak istiyor. Yani bu bölgede iş yapılacaksa ben de olacağım. Özellikle benim kontrolümde olacak. Yani daha yani tabirle söylemek gerekirse. Dolayısıyla bunun altyapısını da ben kuracağım bir şekilde limanla diye. Yani limanın en büyük özelliği bence o. Bir de şu yönü de var. Diyelim liman kuruldu, işte doğalgaz çıkarılıyor. Orada İsrail tarafının da saldırmazlığının garantisi verilmesi lazım. Yoksa orada kardan çok sigorta parası öder herkes. Yani sigorta şirketlerin hepsi batar falan. Saçma sapan bir hale gelir. Ama olayın bir başka yönü de var. Şimdi mesela Amerika Yunanistan'a bayağı bir yığılma yaptı, yani askeri anlamda adalarda dahil olmak üzere. Burada Rusya'nın doğalgaz tekelini de kırmak önemli. Yani bir taşla böyle kaç kuş vuruluyor bilmiyorum baktığınızda.
Şimdi şöyle baktığımızda askeri açıdan bunun çok mümkün olması söz konusu değil.
Ne anlamda?
Ee, şu anlamda. Ee, bir kere şimdi e, orada hala bir direniş var. Kassam Tugaylarının bir direnişi var. Ee, ve e, biliyorsunuz işte Refah'a hala İsrail ordusu kara saldırısı yapamadı. E, bundan e, dört beş gün önce aldığımız bir
Ama Netanyahu dedi ki yapacağım Refah'a.
dedi de yapamadı. Hala daha yapamadı ve bu Netanyahu bunu yaklaşık üç haftadır söylüyor. E, her her pro, her hafta başında bunu değerlendiriyoruz. Yapamadı. Yapamayacağını ben de öngörüyordum zaten. Yapamadı. Kolay yani değil. E, onun başka sebepleri var. Büyük zayiat verme riskiyle karşı karşıya. Bu da Hamas'ın hala gücünün, askeri kapasitesinin yüksek olduğunu gösteriyor. Yani ikincisi e, orada e, bu e, şey e, eğer bir geçici liman kurarlarsa getirdikleri malzemeleri e, nasıl dağıtacaklar? Yani bu büyük bir sorun. Yani şöyle.
İşte Amerika orada olacak bir şirket olarak belki de. Ben bir sonraki adım olarak söylüyorum.
Yok yok sizi, ben sizin için demedim.
Hani bugün yarın demiyorum. Ha.
Doğrudur. Ben hani genel anlamda söylüyorum.
Okey.
Şimdi hadi empati yapalım. Bir liman e, tesis edeceksin. Bir dakika, liman tesis edebilmek için ordunun bir süreye ihtiyacı var. Yani hemen gel bir on dakikada bir liman kuramazsınız. Yani oranın bir kıyı başı emniyetini almanız lazım ki nereye liman yapacaksanız e, en az bir hafta on gün belki daha fazla, hadi geçici acele e, limanlar diyebileceğimiz işte su üstü yüzer araçlar filan efendim.
Kolay bir şey değil ki yani. Kolay bir şey.
He, yani hadi bilemediniz iki hafta. Yani şimdi buranın kıyıbaşı emniyetinin alınması lazım. Kim alacak bunu?
Kim alabilir? İsrail.
İsrail.
Ha, İsrail alacak. E şimdi İsrail'in bulunduğu yere saldırı olmayacağının garantisi var mı? Şimdi mutlaka o Kassam Tugayları açık hedef haline gelmiş hmm. İsrail askerlerini vurmak isteyeceklerdir yani. Saldıracaklardır, çatışacaklardır. İsrail burada dayanabilir mi? Sanmıyorum çünkü İsrail gezebiliyor, içerilere girebiliyor ama kalıcı üst, üst bölgeleri tesis edemiyor. Bu bir. İkincisi, e, şimdi A B D geldiği zaman yani pratikte bunlar sivil gemiler mi gelecek? Yani sivil gemi, e, sivil gemiler gelecekse A B D askerleri denizde ne yapıyor?
Peki.
Askeri gemilerle büyük bir ihtimal getirilecektir. Askeri gemiler de girdiği an bu bölgeye yine çatışma alanına girecekler. Yani dolayısıyla burada sadece limanın tesisi, malzemelerin getirilmesi değil, onun ötesinde bir dağıtım zinciri de kurmaları lazım.
Ya hepsini geçiyorum. Niye inşa, niye böyle bir liman kurmak istiyor?
Evet.
Dert ne? Dert gaz mı? Harita üzerinde
Evet, şimdi burada
İşgal etmek.
konuşalım hocam.
şunu, şunu bilmiyorum, hemfikir miyiz?
İş, işgal etmek için.
Ha, işgal.
Evet, çok yaşayın. Yani
Bakın yani burada burada şu sahaya bakın.
Nasıl bir işgal peki? Hı hı.
Gazla ilgilenen bir ticari faaliyet Mısır nereye gelecek?
Masum hocam gel, geleceksin. Üç programdır gelmiyorsun, gel.
Nereye?
Vallahi gelmiyorsun üç programdır. E gel artık.
Ya senin, yan, senin yanında kısa boylu olur.
<laughs> Var. Tamam ben çekiliyorum. <laughs> Al sana da çok yakışıyor.
Bak.
Bak ver, vereyim sana şöyle çubuğu.
Şimdi, şimdi bakın. Şurada Filistin'deki gaz sahaları şurada.
Sayın Bakanım alın şeyi.
Yani çünkü çok yazıyı kapatma diye Masum hocam.
Filistin'deki gaz sahaları burası. Amerika Birleşik Devletleri'ni gaz ilgilendirirse Mısır'la, Mısır zaten şu anda borçlu. Bakın ne kadar büyük bir saha var. Burada İsrail'in zaten var. Bu iki yerin sıkıntısı ne? Bu gazı geçirecek kıta sahanlığı yok. Neden? Mavi Vatan hikayesinden dolayı, yani bizim mavi, mavi Vatan hikaye derken yücelterek söylüyorum. Yani şey, hikaye laf olsun diye değil.
Mavi Vatan'daki kıta sahanlığımızdan dolayı
Şurada, şuradakinin de kapanmış olmasından dolayı hem Mısır hem İsrail hem Lübnan'da da var. Bunlardan bir gaz ya da şey nakli yapılamaz.
dur.
Şimdi böyle olunca burada biz hep bunun üzerine duruyoruz. Ama burada bir liman kurulduğu zaman bir kere Amerika Birleşik Devletleri ne zaman sözünde durdu? Irak'ta girdi çıkacağım dedi, hala Irak'ta.
Evet.
Suriye'ye girdi çıkacağım dedi, hala Suriye'de.
Kan ve gözyaşı.
Ne yapacak? Burada konuşlanınca bu limanda otomatikman bir üs kurmuş olacak.
Evet. Yani burası bu üssü askeri gücü olmadan yapamaz.
Limanın olduğu yerde bir üssü olacak. Ha, bu ama zaten zaten bırakın onu askeri gücü olmadan burayı nasıl koruyacak?
Yapamaz yani.
Yalnız yalnız şeylere karşı değil, e, adını söyleyin, İsrail'e karşı değil.
İşte askeri güçle.
Gazze'ye karşı, Hamas'a karşı nasıl koruyacak?
Hamas'a karşı. Evet.
O zaman askeri güç. Ama ne yapıyor? Alıştıra alıştıra. Alıştıra al, ya ticaret yok.
Ticaret maskesiyle.
Olmaz zaten. Nerede ne ticaret yapacaklar?
İşte a, a, bütün Avrupalılar sıraya girmiş ya Sayın Bakanım.
Hayır, affedersin. E, hayır, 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 hayır. Ne ticaret?
Burada bir maskeleme yapıyorlar aslında.
Hayır, ne ticareti var? Hama e, Gazze diye bir yer kalmamış ki ticaret yapsın.
E, para mı para mı var insanlardaki yani?
Tüccar mı var orada? Hayır, tüccar mı var?
Gaz, gazı söylüyor.
Tüccar mı var? E, İsrail'le ticaret yapacaksa İsrail'in burada yeri var.
Doğalgaz.
Mısır'la yapacaksa Mısır'ın yeri var. Onun için burada burada bahane.
Bunlar bahane. Evet, bunlar bahane yani.
Hatta ben bugün,
Pratikte bunu yapabilmek, askeri güç olmadan yapabilmek mümkün değil.
siz bugün habere girerken e, bir lafla girdiniz, yani programa girerken dediniz ki aç, hani bir sözle bir
Gaf mı? Gaf mı dedi, laf mı?
Laf, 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 laf
Ha.
laf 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 laf,
değil, laf.
<laughs> Duymadım.
lafla şöyle bir laf kullandınız, yani bir cümle daha doğrusu.
Hı hı.
Dediniz ki paraşütler açılmadı, oradakiler
Evet.
Beş kişi öldü, on bir kişi öldü.
düştü. Acaba o paraşütlerin açılmaması bile kasıtlı olabilir mi?
Ha, evet, olabilir.
Neden? Bir kere bu gündeme gelinen, gündeme getirilen yağmaya ben inanmıyorum.
Bu arada açılmayan paraşütler de A B D'ye ait. Biliyor musun?
Görebilirsek videoda şey yapabiliriz.
Onu Fulya,
A B D'ye ait. Doğru mu Yunus?
Fulya onu Pentagon e, Politico'ya yalan, yalanladı. Bizim e, paletlerimizin hepsi başarılı bir şekilde indi dedi. Sanırım orada suçu Ürdün uçaklarına atıyorlar. Çünkü Ürdün'le ortak yapıyorlar. Ürdün Kraliyet Hava Kuvvetleri ile.
Hmm.
E, Pentagon e, reddetti o iddiayı. Biz değiliz dedi.
Eğer buysa ben şeyi tanımlayabilirim.
Yani ben, ben Pentagon'un söylemesi önemli değil.
Bu arada görüntüler de ekrana geliyor.
Bunu kim kim baltalamışsa, ister Ürdünlüler
Korkunç ya gerçekten. E,
Fulya Hanım.
baltalasın, ister
net verebilir misiniz arkadaşlar full?
Fulya Hanım, e, bu, bu paraşütler Amerikan paraşütü.
ya bir bırakın anlatayım ya, hemen hemen aklınıza,
Amerikan değil mi siyah siyah o?
Paraşütler
hayır
Ya evet,
Amerikan paraşütü.
Amerikan değil, Amerikan yardımı değil ki.
bilmiyorum ama yalanlamışlar.
O yardımları kim dağıtıyor? Daha evvelki programda gördük. Ürdün kralı da hani törenle geldi.
Hı hı.
Ürdünlüler dağıtıyor. Ama Ürdünlülerin de içinde bile bunların açılmasını engelleyip bu atıl,
Bir dakika düş o, o, o tamam, bu siyahlar Amerikalıların da tam böyle açılmayan paraşütün görüntüsü yok diye biliyorum ama Gökhan.
Bu Amerikalıların yani.
O görüntü o görüntü mü?
Hatta biraz önce de Pentagon sözcüsü yalanladı e, Fulya bunu.
Ha, yalanladı diyor.
Yani bir, bir, bir beş on dakika önce de
efendim kime ait olduğu önemli değil.
Şimdi bak.
Pentagon sözcüsü yalanladı.
Bakın, bakın, bakın bir şeye takılıyorsunuz.
Ha.
Casusluk diye bir şey var mı?
Evet.
Ajanlık diye bir olgu var mı?
Evet.
Var. Şu anda bu açılmayan paraşüt ister Ürdün'ün olsun ister Amerika'nın olsun.
Tamam.
Sonuçta bu paraşütler açılmadı ve ne gündeme geldi?
Hı hı.
Da, liman yapalım.
Evet.
Ama bu arada neyi öğreniyoruz? Yunus çok güzel bir duyuru yaptı. Dedi ki on tane ülke var. Bir şey kurmuşlar değil mi Yusuf?
Ko- koalisyon kurmuş.
Konsorsiyum, konsorsiyum oluştu.
Koalisyon kurmuşlar. Dolayısıyla bu çalışmalar devam ediyor. Şimdi ben bu gündeme geldikten sonra aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bayram değil, seyran değil diye konuşuyoruz ya, Amerika Türkiye niye yakınlaştı? Acaba Amerika Türkiye'ye yakınlaşması bu limanın meşruiyetinden oluştururken bizimle iyi geçinmek midir? Bunu bile düşünüyorum ben. Ne?
Ne olabilir? Ne olabilir peki?
Ee, olabilir tabii. Yani şimdi şu anda bakın biraz evvel gösterdiğimiz yerlerde tabii.
Hayır, bizi mi koyacak oraya mesela? Sen sen göz kulak ol mu diyecek? Bizi mi koyacak?
Şimdi dolayısıyla burada yapılmak istenen şey şu. Gazze'nin işgalidir. Başka bir adı yok, gaz varmış, yok pahalıymış, yok karlıymış. Bunlar uzun hikayeler.
Hı.
Esas buradaki olan şey Gazze'de liman kurup üs kurmak, yani daha doğrusu,
Gazze'nin ama çok akı,
İşgal.
ve hemen Gazze'nin İsrail tarafından işgaline imkan sağlamak.
yani çok sinsice bir plan. Evet, Sayın Bakanım şöyle bir şöyle bir katkı sunayım.
Yani İsrail'le beraber.
Bakın dikkat edin, Gazze'nin
E, oturabilir miyim?
Ya çok güzel.
işgalini Gazze'nin işgalini bir tek İsrail'le sağlayamayacaklarını anladılar.
Kal orada Masum. <laughs>
Ya ben e, şeyin yanında, Eray Bey'in
Bakın. Estağfurullah.
Çok
yanında, bu benim
Estağfurullah.
güzel değil mi?
alanım değil.
İyi gidiyor.
Yok estağfurullah.
Yani şu anda analiz yaparken
Çok çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Masum hocam kal
bile
Çok güzel oldu
ya.
çekinerek yapıyorum.
Sayın Bakan. Ya estağfurullah. Estağfurullah.
Neme lazım? Feyza Bahar Hanım'a bakıyorum da bana biraz destek çıksın ki senin yanında bir görünümümüz olsun.
Estağfurullah. Yok. Ama